Yani şimdi Armağan 17 gündür okula gelmiyor, öyle mi?
Haberiniz yok muydu? 2 gün oldu uzaklaştırma süresi dolalı. Hala gelmedi. Ben de okulu bıraktığını zannederek sizinle konuşmak istedim. Evet, biraz sorunlu. Ama çok zeki bir öğrenci Armağan. Öfke kontrolü konusunda konuşmaya çok çalıştım. Ama ona ulaşmak çok zor.
Evet, kendisini kapattı bu aralar. Neyse ben ilgileneceğim. Haber verdiğiniz için teşekkür ederim.
Rica ederim, iyi günler.
İyi günler. Murat.
Efendim? Aa, Elif abla.
Armi nerede? Yalan bulmaya çalışma. Senin bildiğine eminim. Okuldan uzaklaştırılmış, haberim bile yok. Sen bari söyleseydin, ne yapıyor bu kız?
Ya çok söyledim ama dinlemiyor ki beni. Tutturdu çalışacağım diye.
Çalışacağım diye mi?
Evet.
Hadi yerini söyle şunun.
Çengelköy'de bir restoranda çalışıyor. Hani sahilde sıra sıra restoranlar var ya, onların birinde.
Buyurun.
İyi günler. Armağan Gezici'ye bakmıştım ben. Burada işe başlamış, ablasıyım.
Çağıralım, bir dakika.
Sakıncası yoksa ben gitsem.
Buyurun şurada, mutfakta.
Tamam, teşekkürler.
Ay ben dedim o Hayri'den adam olmaz diye. Kendini yaktı değil mi sanki?
Aman kaderden öte yol yok kardeşim. Burada ne yazılıysa
Bu bıçak yine kesmiyor. Dün bile ne dedim abi?
Kolay gelsin Armağan.
Abla?
Demek dersler ağır geçiyor ha Armi? Murat'la buluşup çalışıyorsunuz akşamları. Sadece okul yetmiyor yani. Ne yaptığını sanıyorsun sen?
Mecburdum, ne yapayım?
Senin tek mecburiyetin okumak. Bana ne söz vermiştin?
O an ne duymak istiyorsan onu söyledim. Okulmuş, üniversiteymiş. Bunlar artık bizi aşan rüyalar Elif. Uyan ve artık gerçeği gör. Bana bağırıp çağırmakla değiştiremezsin hayatımızı.
Yürü hadi, evde konuşacağız.
Mesain bitmedi daha.
Armi beni delirtme.
Ya ne var delirecek? Senin hayalciliğin yüzünden darmadağın olduk, delirdik mi? Nasıl toparlayacağız çocukları, yine hayal kurarak mı? Ne diyeceğiz bakkala, kömürcüye, diğerlerine? Bekleyin, biz okuyacağız, adam olacağız. Bu işsizlikte harika işler bulup sonra paranızı ödeyeceğiz. Ha siz de bu sırada bize veresiye verin. Borç yiyen kesesinden yer mi diyeceğiz? Ne diyeceğiz? Okul mokul bitti. Sen istersen hayallerinde yaşamaya devam et. Ama bırak, bari birimizin ayakları yere bassın.
Yarın okula gidiyorsun Armi. Bu tartışmaya açık bir konu değil. Her akşam gelip seni kontrol edeceğim. Bir daha devamsızlığın olmayacak.